Merhabalar, bu Bilge. Bilge harika bir anne. Çocuklarının yaratıcılığına çok önem veriyor. Bu nedenle Melisa ve Can'a odalarında özgür bir alan açmak için elinden geleni yapıyor. Ancak çocuklarının eşsiz sanatsal çalışmalarının hedefi olan duvarları sürekli boyatmak zorunda kalmaktan bıktı. Bunun başka bir yolu olmalı diye kara kara düşünürken Yaz Sil Çocuk Kiti ile tanıştı. Yaz Sil Çocuk Kiti'nin duvarlara kolayca uygulandığını, şeffaf rengiyle duvarların rengini değiştirmeden estetik bir görünüm sağladığını, sağlıklı olduğunu ve kolayca yazılıp silinen doğal bir yüzey olduğunu öğrenen Bilge Hanım çok mutlu oldu. Ürünü satın alıp kutu içerisinden çıkan uygulama kılavuzunu kullanarak çocukların odasına kiti kolayca uyguladı. Ee, çocuklara da özgürce duvarlara yazıp çizip silmenin keyfini çıkarmak kaldı. Yaz Sil Çocuk Kiti, yaratıcılığın en masrafsız hali.